Ay. Gene kayıp verdik. Aynen lider. Aynen lider. Aynen lider ya. Vallahi. Aynen lider. Aynen. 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 Bu savaşın sonuna gelmek zorundayız. Ya öleceğiz ya da yeneceğiz. Bu sözü aklınızda tutun. Tamam lider. Ben dışarı hava almaya çıkıyorum. Lider yaralısın. Çıkıyorum dedim. Gidelim peşinden. La yok. Gitsin bakalım ne yapacağız. Ne yapacak? Hmm. Nazlı sen iyisin değil mi? İyiyim iyiyim. Tamam. Biz ne yapalım ya? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum Çağrı. Bilmiyorum. Of. Kerem Lale öldü. Şu alçak şerefsizler tarafından öldü. Ah ah. Hakikaten liderin dediği doğru. Bu savaşın sonuna gelmek zorundayız. Ya yeneceğiz ya da yenileceğiz. Doğru söylüyorsun da oğlum, güçlüler bizden. Güçlü olabilir. Ama bizim iman gücümüz var. İman. Elbet bir gün öldüreceğiz onların hepsini. Neyse lideri bekleyelim. Lideri bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Şurada bir düşüneyim ya. Lan. Lan lastiğim ıslandı ama. Ya bura şey var burada ya. Kuş. Oh.
Şurada durayım bari. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz bu gruba ya? Ne yapabiliriz? Nasıl güven alabiliriz ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ay ay. Ne oluyor lan? Ya gene mi siz ya? Of. Güçlendirilmiş zombiler ve çok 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 güçlendirilmiş zombiler bunlar. Artık onlar var. Nasıl öldüreceğim? Hepsi de güçlendirilmiş. Şu ortadakini vurayım bari. Belki... Ya ben ne diyorum ya? Döveceğim tabii ki de. Ya. Ay, ay, ah. Hayır. Oh. Oh. Oh, hayır, hayır, üstüne çıkıyor lan. Lan bu hamur. Hamur cip. <laughs> Lan bunlar gülüyor mu? Etrafımı sardılar. Yanındakine dalayım. Ah, ah, oh. Hayır. Hayır. Kurtulmam lazım. Ölemem. Oh. Hayır. Kalkmam lazım. Hadi. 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 Oh. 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 Şerefsizlere bak. Ah. Ah. Oh. Ah, kan akıyor. Hayır. Kan akıyor. Kan akıyor. Hayır hayır hayır. Lan bunlar kan hemen gelir. Oh. Ah.
La kardeş bu lider nerede? Bilmiyorum lan, nerede bu? Nereye gitti lan bu? La yürü lan, yürü lan. Oo, biz gelelim mi? Gel gel. Şurada bir duralım bakalım. Dürbün olan var mı lan? La bende var ya. Şu bakayım. Lan! Hayır. Ne oldu lan? Al bak. Lan! Lan! Ne oldu? Ne oldu Çağrı? Al bak Nazlı. Ha! Ne oldu lan? Alın bakın siz de. Gel beraber bakalım. Ha! Lider. Hayır. Çağrı hazır mısın? Hazırım dostum. Biz? Siz bekleyin burada. Destek olarak burada kalın. Lider, lider iyi misin? Lider. Hayır. Hayır. Ha, ha, hayır. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Söyle çabuk. Maalesef. Ne? Yok, yok, yok. Yok, kandırma. Kandırma beni bak bak. Vallahi sümsüğü koyarım sana. Maalesef. Isırılmış. Ne? Ne? Ne diyorsun? Ne oluyor ya? Niye bunlar bağırıyor? Bir gidip bakalım. Ne oldu? Lider ısırılmış. Ne? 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 Şaka yapmayın. Doğru. Neyi bekliyoruz? Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Ölemez ölemez ölemez. Açın yolu, açın açın açın. Hayır hayır hayır. Olmaz böyle bir şey. Hayır. Kabul etmem. Kabul etmem böyle bir şey. Hayır.
Hadi lider, hadi hadi. Hadi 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 kızlar, hadi kızlar koşun. Geldik daha geldik. Heh. Çabuk çabuk çabuk. Biliyorsun değil mi tamam işlerini? Biliyoruz biliyoruz. Şöyle. Heh. Hadi lider, hadi lider, iyileş iyileş. Allah'ını istiyorsan lütfen demir gibi falan olma. Demir kaya gibi, diğerleri gibi olma. Hayır hayır hayır. Diğerleri gibi olma. Sakın sakın sakın. Hayır hayır hayır. Lütfen lider iyileş. Lütfen. Demir, demir, kaya, umut, diğerleri gibi olma. İyileş. Lütfen. Hayır. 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 Bunu söylememiz gerekiyor. Hayır. Ne oldu? Çok çabaladık. Ama artık bir zombi. Ha, dur dur dur. Ben şey yapmayayım, dur dur. Ha, yaşı, yaşıyor şu anda. Şu an yaşıyor. Yani normal, normal hayatında yine ama ağır darbe almış. Yani zombi olana kadar insan olacak. Zombi olduğumu mecbur öldüreceğiz. Ege beni çimcikle, çimcikle. Seni beni çimcikle. Acıdı. Bu gerçek olamaz. Nereye gitti lan bunlar? Kafalarını dağıtsınlar, boşver. Neyse biz de bakalım lidere, belki iyileştirebiliriz. Aa burada şerefsiz o şerefsizler. Korna çal. Lan ne yapıyorsun? Tamam tamam çal. Tüt tüt tüt. Bugün Bugün hepsi ölecek. Tüm hepsi ölecek. Var mısın benimle? Varım dostum. Lideri zombi yapmış görecekler şimdi. Bırak bırak sarsınlar etrafımızı daha şey. Hayır. Hazır mısın lan? Hazırım. Allahu Ekber.
Geç çekil, geç çekil, geç çekil. Son kalanlara bakalım. Hop. Çağrı, Çağrı, Çağrı. Bana bakma lan. Buna izin vermem. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Kazandık lan. İşte bu. İşte bu. Şimdi bu şerefsizleri toplayalım, yakalım hadi. Bir daha gelmesinler. Hadi bakalım. Hadi. Tık tık tık. Tık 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 tık. Benzin döktük zaten. Geç çekil. Şimdi kaç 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 kaç. Kaç şimdi kaç. Bunlar yansın. Ölsün hepsi. Şimdi lidere bakalım. Ne yaptınız? Durumu bir tık daha iyi. Ama dediğimiz gibi aynı yani. Evet. Size ne oldu lan? Tüm zombileri öldürdük. Nasıl lan? Öldürdük. Tüm hepsini öldürdük. Bu savaş burada, burada bitti mi? Bitti. Liderin dediği gibi. Ya yaşayacağız ya öleceğiz. Biz yaşayanlarız. Biz yaşayanlarız. Biz yaşayanlarız.